Biz 2020 yılı içerisinde Bünyan Belediyesi olarak hedeflediğimiz çalışmaların tamamını gerçekleştirdik. Hatta üzerine de koyduk. Tabii bunda en büyük katkı Büyükşehirimizin. Burada Büyükşehir Belediye Başkanımıza ayrı bir parantez açmak istiyorum. Daha önceki tecrübelerinden kaynaklı da olsa bize gerçekten çok destek verdi, destek oldu. Özellikle üst yapı, altyapı, altyapıda KASKİ'mizin büyük destekleri oldu. İşte Karakaya'da pandemi döneminde hiç ihale yapılmazken ilk ihalenin yapılmış olması Bünyan için çok ayrıca bir ve mutluluk verici bir şeydi. Tabii ki bunlar seçim döneminde de söz verdiğimiz şeyler olduğu için ve bunları da yerine getirmenin verdiği mutluluk bizleri ziyadesiyle memnun ediyor. Karakaya'daki içme suyu hattı özellikle yaklaşık 3 milyon değerindeydi. Şu anda bitme noktasına geldi. %50'yi geçmiş durumda. %70'lere geldi. Onun dışında ileri biyolojik arıtma tesisimiz yapıldı. Yaklaşık 13 milyon bütçeli bir bu eser diyeyim. Bünyan'ı çok rahatlattı. KASKİ açısından da büyük bir projeydi. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi 2021 yılında inşallah planladık. Bence 2021 yılı 2020 yılını katlayarak devam edecek. Büyükşehir Belediye'mizin ayrıca bize özellikle asfalt konusunda vermiş olduğu destekler, çöp transferi konusunda vermiş olduğu destekler çok ayrıca bir özel önem taşıyan şeylerdi. Ki bunlar insan sağlığıyla direkt etkili şeyler. Çöp transferinin şu anda ihalesi bitmiş durumda, yapım aşamasına geçti. Yaklaşık 50 yıldır Bünyan'da çöple ilgili sıkıntımız vardı. Bu sonuçlanmış oluyor. Buradan Büyükşehir Belediye Başkanımıza, ekibine, bütün Büyükşehir ekibine, meclis üyelerimize, Büyükşehir Meclis üyelerimize, bütün herkese çok teşekkür ediyorum.